Sorumuz şu. Elimizde bir tane silindirik depo var ve bu deponun içerisine belli bir yüksekliğe kadar su koyuyoruz. Ve bu suyun sadece elimizde şu var. Deponun tabii ki büyüklüklerini biliyoruz. Enini, boyunu, yüksekliğini, depo çapını biliyoruz. Ve suyun yerden yüksekliğini biliyoruz. Yani su, aslında daha doğrusu suyun depo tabanından olan yüksekliğini biliyoruz. Bir tek verimiz bu ve suyun hacmi soruluyor bize. İşte bu bir yaklaşımla soru oluşturmaya örnek gösterilebilir. İşte bu başlıkta mühendislik yaklaşımıyla dedim. Ya da yeni nesil soruların mantığı da zaten budur. Soruyu biz gündelik hayatta kendimiz üretiriz. Soru bize hazır gelmez. Biz soruyu üretiriz. Şimdi mesela o zaman sorumuz ne? Burada çizelim. Bir silindirik depomuz var dediğim gibi. Yerden belli bir yükseklikte ya da şu depo tabanından diyelim. İçerisinde suyumuz var. Şöyle çizeyim içerideki suyu. Şurası, şu nokta yani su yüzeyini gösteriyor. Şimdi neyi biliyoruz dedik biz o zaman? Şu suyun yerden yüksekliğini biliyoruz. Ya depo tabanından yüksekliği diyelim ya da bir kez daha. Yani şu, buna H diyelim. Bu yüksekliği biliyoruz. Peki neyi bulacağız? Bu suyun hacmini bulmak için ilk başta hacim kavramını da tabii biliyor olmak lazım böyle bir şeyde. Şimdi silindirin hacmi deseydi ne yapacaktık? Şu hacmi, yani şuradaki daire alanını A diyelim, büyük A. Şu uzunlukla çemberin bu şeyin uzunluğuna L diyelim. Yani şuradan başlasın. Şuraya kadar olan uzunluğuna L diyelim. Silindirin hacmi neydi? Bu durumda A çarpı L diyecektik. Suyun hacmi için de aslında aynı şeyi yapacağız. Sadece ne tek farkla şurası A olacak. Yani içerideki suyun buradaki yüzey alanını, şu yüzey alanını bulduğumuzda bunu L ile çarparsak tekrar bu sefer suyun hacmini bulacağız. Dolayısıyla şimdilik biz ne yapalım? Şuradaki daireye, çembere dikkatimizi verelim ve orada hangi işlemle, elimizdeki hangi aletlerle bunu yapabileceğimize gelin odaklanalım. Şimdi soru bize ne diyor? Suyun depo tabanından yüksekliği iki metreymiş. Deponun yarıçapı dört metre ve deponun uzunluğu da on metreymiş. Şimdi burada öncelikle ne yapalım? Öncelikle şunu yapabiliriz. Yani bu deponun merkezi. Bu bir daire olduğuna göre bir merkezi var. Şuraya O noktası diyelim. Şimdi elimizde neler var? Yarıçapı olduğuna göre ben istemsiz olarak şunu yapma ihtiyacı Gayri ihtiyari de olsa böyle bir şey yapmak insan istiyor. Yani bunu buraya birleştirmek. İlk yapılacak şey bu olmalı. Çünkü bu yarıçapı bize kullanma şansı verecek bu. Şimdi yaptık. Ee, burayla da burayı birleştirdik. Yani şurasının dört metre olduğunu biliyoruz biz. Şurasının da dört metre olduğunu biliyoruz. Şurasını bakın, bu bir artık kiriş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü su yere yer çekiminden dolayı ne yapacak? Yere paralel bir e, satı oluşturacak. Burasını da bir kiriş gibi düşünebilirsiniz. Yani şuradan buraya indiğiniz dikme, indiğiniz dikme bunu iki eşit parçaya bölecek değil mi kirişi? Bunu biliyoruz. Şimdi biz ne dedik? Şuradaki daire parçasının alanını bulmamız lazım. Değil mi? Alanını bulmamız lazım ve bunu uzunlukla çarpmamız lazım. Bunu yapabilmemiz için neye ihtiyacımız var aslında? Şuradaki açıya ihtiyacımız var. Hmm. İşte soruyu ilginç kılan şey bu zaten. Buradaki açıyı nasıl bulacağız? Şimdi gelelim oraya. Şimdi iki eşit parçaya böleceği için buradaki açıyı da iki eşit parçaya böl. Yani bir tanesiyle uğraşabiliriz bunları. Yani her ikisiyle de uğraşmamıza gerek yok. Biz gelin şuradaki üçgen üzerinden çalışmamıza devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Dedik ki burası dört metre. Yani o zaman ne olur? Şunu aşağı doğru devam etsek tümü dört metre olacak. E burası iki metre diye vermiş zaten. E o zaman şurası iki metre. Bunu da biliyoruz. Şimdi ne dedik? Şuradaki açıyı arıyoruz. Gelin bu açıyı alfa diyelim. Şimdi iki metre, dört metre, hipotenüs dört metre. Bu bir dik üçgen olduğuna göre Pisagor'dan on altı eşittir. Şunun da karesi, dördün karesi artı şuraya şimdilik x diyelim. X kare. Dolayısıyla x kare neye eşit olur? on ikiye. X de bu dört çarpı üçten iki karekök üçe eşit olur. Dolayısıyla şurası için iki karekök üç yazabiliriz. Şimdi bu açıyı nasıl bulabiliriz? Şu anda bir üçgendeki bütün şeyleri buldum ama açıya ilişkin bir şey söylemedim. Trigonometri işte burada yardıma çağırabiliriz. Trigonometri açıyla ilgili bir şey bize trigonometri ancak işimizi kolaylaştırır burada. Şimdi ne yapacağız? Bir alfa açımız var. Kolay olan hangisi olabilir? Buna komşu olan kenar var iki metre. Bir de hipotenüs var. Yani komşunun hipotenüse oranı. Komşunun hipotenüsü oranı. Neydi bu? Kosinüstü değil mi? Dolayısıyla kosinüs alfa bize neyi verecek? iki bölü dört bize kosinüs alfanın değerini vermeli. Yani bu durumda ne oluyor? bir bölü iki.
Peki bu nedir? Bu açı, yani kosinüs alfası bir bölü iki olan açı hangi açıdır? Kosinüste altmış derece değil mi? Ama tabii bu soru böyle tasarlandığı için kolay bir çözüm oldu. Ama tabii soru böyle gelmez. Yani her zaman orası kosinüs altmış olmayabilir. O zaman ne yapacaktık? Asıl mesele o. Velev ki diyelim ki biz bunu bilmiyoruz. Yani hangi açının eşittir bir bölü iki olduğunu bilmiyoruz. Asıl dananın kuyruğunun koptuğu yer orası çünkü. Şöyle yazalım. Kosinüs alfa eşittir bir bölü iki. Şimdi sorumuz şu olacak o zaman. Biz ne demiştik trigonometride? Bir açı veririz trigonometrik fonksiyona ve bu açı bize bir sayı verir. Trigonometrik fonksiyon, fonksiyonun mantığı buydu. Ters trigonometrik fonksiyon ise bunun tam tersiydi. Yani nedir o? Arc bilmem ne fonksiyonu. Buna bir sayı verirsiniz. Tamam mı? Bu size bir açı verir. Dolayısıyla bizim örneğimize gelirsek biz arc kosinüse bir bölü iki yazacağız ve bunun bize bir açı vermesini isteyeceğiz ondan. Hangi açı bu açı diye arc kosinüs fonksiyonuna soracağız. Şimdi onu yapalım. Gelin hesap makinesiyle. Hesap makinemizi açtık şimdi. Önce diyelim ki bir bölü iki. Neyi verdi bize? sıfır virgül beş bildiğimiz bir şey zaten. Şimdi trigonometriye basıyorum. Şimdi bakın burada iki N D diye bir şey yazıyor. Bu arc buradaki hesap makinesinde ark'ı göstermenin bir diğer yolu. Yani buradaki fonksiyonlara basmayacağız. İlk başta buna basacağız. Ne oldu şimdi? Her hesap makinesinde böyle değildir ama bunda böyle mesela. Kosinüs üzeri eksi bir. Bu da zaten arc kosinüs demek. Dolayısıyla bu fonksiyonu kullanacağım ben. O zaman basıyorum buna. Bakın altmış dereceyi bulduk. Şurada altmış derece yazdım. Yani ben bu açıyı hiç bilmeseydim de bu sayının hangi açıya denk geldiğini hesap makinesiyle bunu yapabilirdim. Yani bir örnek verelim. Mesela diyelim sıfır virgül üç olsaydı. Buradaki sayı sıfır virgül üç olsaydı diyelim. Çıkan sayı. Gene gelecektim aynı şekilde. Böyle yapacaktım. Kosinüs diyecektim. Bakın şimdi küsuratlı bir şey çıktı. yetmiş iki nokta elli dört. yetmiş iki derece. İşte küsuratı da var. Biz yetmiş iki derece sayalım sadece. Bir açı çıkacak. Bu çoğaltılabilir örnekler. Şimdi o zaman ne dedik? Bu arc kosinüs bir bölü iki neye eşittir? altmış dereceye eşittir. Dolayısıyla biz alfa açımızı bulduk. Peki o zaman toplam açıyı da bulabilir miyiz? Buluruz. Bu da iki alfadır. Yani şuranın tümü. Dolayısıyla bizim açımız yüz yirmi derece. Bu kadar şeyi niye yaptık? Buradaki daire diliminin alanını bulmak için. Peki dairenin alanını bulsaydık ne yapacaktık? Pi r kareydi değil mi o? Pi r kare. Bizim örneğimizde R neydi? Bakalım tekrar yukarıya. Ee, dört metreydi. Tamam, şöyle yapıyoruz o zaman. Pi çarpı dördün karesi on altı olur. Bu bütün dairenin alanı. Şunun yanına yazalım şimdi. Üstüne ya da dairenin Alanı. üç yüz altmış dilimlik bir daireydi bu. üç yüz altmış derecelik bir daire. Peki bir dilimi bunun ne demiştik? Her seferinde tekrar diyorum ki bunlar artık yerleşsin kafanıza. Bir dilimi bunu üç yüz altmışa bölerek bulunur. Ama bize bir dilimi lazım değil. Bize yüz yirmi dilimlik bir pastayı arıyoruz biz. Dolayısıyla yüz yirmi ile çarpacağız. Şununla şu birbirini sadeleştirirse burada üç kalır. Gelin şimdi şuradaki pi'ye, işlemimiz kolay olsun diye biliyorsunuz pi üç nokta on dört diye başlar ve devam eder ama biz kolay olsun diye üç diyelim şimdilik. Sadeleştirme yapmamız açısından. Öyle de hesaplayabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama şu anda sadece problemi öğrenmek önemli. Şunu şununla götürdük. Kala kala ne kaldı elimizde? on altı. Peki on altı neresi? Bizim, şimdi şu sarıyı hepsini boyarsam biz şurayı bulmuş olduk. Şurayı bulduk ve şuranın tümünü. Şu daire dilimini bulduk. Peki aradığımız bu mu? Hayır, aradığımız o aşağıdaki parça, o kırmızı taradığım parça. Onu da renklendireyim. Şunu arıyoruz aslında. Şuradaki kısmı arıyoruz. Dolayısıyla buradaki kısmı bulmak için ne yapacağız? Şöyle biraz daha boyayayım. Yukarıdaki üçgenin alanını bu bulduğumuz alandan çıkmamız lazım ki sadece oradaki kısmı bulalım. O zaman üçgenin alanını hesaplayalım. Bunu da biliyoruz zaten. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şurası iki karekök üç demiştik. E bir iki karekök üç de burada var. Taban nedir o zaman? dört karekök üç çarpı yükseklik iki metre zaten onu görüyoruz burada. Bölü iki. Şu şunu götürür. Burası da dört karekök üç kalır. Şimdi o zaman ne yapacağız dedik? on altıdan dört karekök üçü çıkaracağız. Şimdi ne yapacağız? on altıdan dört karekök üçü çıkacağız. Bunun için ilk başta karekök üçü bulalım. Hesaplayalım ne yapıyormuş. üçün karekökü bir nokta yetmiş üç. Yazalım bunu şuraya. Yani ne yapacağız? Bu da eşittir on altı çarpı dört çarpı, pardon şurada eksi var, bir nokta yetmiş üç demiştik. dört ile bir yetmiş üçü çarparsak ne olur? dört ile bir yetmiş üçü çarpalım. dört çarpı bir nokta yetmiş üç. altı nokta doksan iki yaptı. Dolayısıyla işlemimiz ne hale geldi? on altı eksi altı nokta doksan iki. on altıdan altı nokta doksan ikiyi çıkarırsak on altı eksi altı nokta doksan iki eşittir dokuz nokta sıfır sekiz.
dokuz nokta sıfır sekiz ne yapacak? Bu metrekare. Değil mi? Biz yüzey alanını bulduk. Yani hangi yüzey alanını bulduk? Şöyle kabaca çizersek şu şeklin yüzey alanını bulduk. Bunu ne yapacağız? Uzunluk boyunca, bu L uzunluğu boyunca çarpacağız ki hacme ulaşalım. L uzunluğu neydi soruda? on metre verilmişti. Metrekareydi zaten, metreyi çarparsak sonuç ne çıkar? Metreküp olur. Yani dokuz sıfır sekize onu çarparsak yaklaşık olarak şu sekizi iptal edebiliriz. doksan metreküplük bir su hacminden bahsediyoruz biz bu yükseklik için. Ve başka yüksekliklerde verilirse zaten hesap yöntemini artık oturttuk. Bunu bir program haline getirebiliriz, bir Excel tablosu haline getirebiliriz. Aynı işlemi tekrar tekrar yap-, yani uzunluğu verdiğimiz ve tank bilgilerini verdiğimiz durumda her seferinde suyun hacmini otomatik olarak hesaplatabiliriz bilgisayara.